Arkadaşlar, bugün size Ponçik'i tanıtacağım. Bu benim minik tavşanım. Ponçik ve çok tatlı. Bu videomda size Ponçik'i tanıtacağım. Ponçik nelerden yiyor, nasıl şeylerle besleniyor, nasıl bakılmalı onları da söyleyeceğim. Öncelikle böyle bir yuvası var. Tavşanlar da kediler gibidir. Işığı açtım. Tavşanlar da diğer hayvanlar gibi. Ponçiğim de kedi gibi. Böyle bu şekilde. <laughs> Su kabı var. Onu almanız gereken bir su kabı. Bu alt kısımda misket var. Bunu ite ite su alıyor. Özel yemleri var. Eğer yemlerini döküp içinden bir şey aradığı varsa bu yemi beğenmemiştir. Ya da içinde aradığı şeyi bulmanız gerek. Ondan alıp vermeniz gerek. Bu talaşına tuvalet yapmak için eğitim vermelisiniz tabii ki de. Benim ponçiğim tuvaletini yapıyor tuvaletini. Kakalarını tek böyle dışarıda bırakıyor. Ama kakaları da oldukça sert olduğu için kenara koyuyoruz. Ve söylemek istediğim bir şey var ki tavşanlar kakalarını yemeden asla büyüyemez. Kakaları ilk öncelikle bir gübre çeşididir. Ve aynı zamanda da vitamin deposudur. Tavşanlar kendi kakalarını yemezse büyüyemeyeceği çok açık belli. Ve şimdi peynirli çubuk kraker vereceğim. Aynı zamanda abur cuburları çok severler. Ponçiğim de çok seviyor. Onu yiyor, yemezse bırakır. Bu şekilde çok tatlı hareketler yaparlar. Hasta olduklarını direkt hıt diye bir ses çıkartıyorlar zaten sürekli. Kesinlikle şekerli şeyler verilmemelidir. Çünkü şeker onları kör edebilir. Böyle bir şey var. Kemirmeleri gerek. Kemirmezseler, bir yerleri kemirmezse veterinere götürülmeli. Çünkü kemirerek dişlerini törpülüyorlar. Aynı kuşlar gibi gagalarını törpülüyorlar da. Eğer dişlerini törpülemezse, yani bir yerleri kemirmezse de ağzı hiç kapanmıyormuş. Ben de bunu duydum.
Onun dışında açık alan, yani böyle gezmeleri gerek. Biz o yüzden bir kapı yaptık zaten. Ama onun dışında zaten artık büyüdü. Çok daha küçüktü Ponçik. Buradan atlayamıyordu. O yüzden kapı yapmıştık. Şimdi buradan atlayıp girebiliyor. Oyun yapıyor. Kulakları böyle yatıyorsa onunla ilgilenilmesi gerekiyordur. Benimki çok, yani Ponçik kulaklarını çok yatırmıyor. Çünkü ben onunla her zaman oynuyorum. Yakalamaca oynamayı çok seviyor. Böyle vuruyorum. Yapıyorum. Hemen geliyor olduğum yere. Bu şekilde kendi eve <laughs> oluyor. Böyle geziyor, oynuyor. Yuvasına tekrar bakalım. Bir şey diyeceğim. Yuvasında tuvaleti her gün değiştirmeli mutlaka. Eğer çok titizseniz günde 2 kere değiştirmelisiniz. Çünkü tavşanlar çok çiş yapar. Ve çiş yapmaları sonucunda çok da kokuturlar. Bu yüzden yuvaları sıkça değiştirilmeli, tuvalet yerleri. Mama kabını her bitirdiklerinde tekrar doldurulmalı. Aç kalırlarsa ölebilirler. Şimdi Ponçik birkaç hareket yap ve bay bay diyelim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bu tür videolar istiyorsanız söyleyin, sizin için bir sürü hayvan alabilirim. Güle güle Ponçik. Montaj.